Roket atıyorum lan şu an. Hadi bir penta penta penta. Oğlum gelin lan buraya. Tamam. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Hadi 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 hadi. Bu üç. Hani? Nerede 5? Gel gel gel. Hadi 4. Aha 4'te 4. Ben girdim. Ben şöyle arkama bir yaslandım. Kardeşim kralı gelsin. Kurşun 2,5 milyon lira.
Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel bakalım hadi gel.
Koş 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 koş. Bunlar ne yapıyor? Senna Kai'Sa. Senna Kai'Sa var karşımızda. Okey. O zaman startı verdik oyunumuza. Hadi bakayım. W gelsin de. Baba sattı. Tam bu kadar. Çok da satmadı hani, tamam. Güzel yıl. Bak stackleniyorum. Bak stackleniyorum. Stackleniyorum. Tamam. Tamam, heal aldık. Şu an gayet iyi. Karşı jungle kim? Karşı jungle'da Master Yi'ymiş. Okey. Çok iyi bubble. Çok dikkatli oynamak lazım şu an ya. Dikkatli oynamazsanız pat. Kafanıza valla yersiniz bir şeyler. Bir dakika, şu eleman nerede ya? Çok güzel ve çok güzel. Nice. Bağırmak çağırmak istiyorum şu an. Gaza geldim. Push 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 push. Tamam, karşı jungle'ı da gördük. Tuttursaydım var ya kesmiştik onu ya. Hala keser miyiz diyeceğim. 5 olmam lazım onun için. Çıkalım ya, hiç gerek yok. Gel gel. Boş ver. Şunu kıralım. Şöyle bir ufaktan dürtelim yavaştan. At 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 lan at at ulti şey at. Yapıştır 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 yapıştır. Çok güzel bubble, çok güzel. Lan lan hadi lan hadi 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 hadi.
Ya kardeşim adam bizi kesti ya. Hadi hadi aldın. Hadi. Hadi yapıştırdın yapıştırdın yapıştırdın. Hadi lan hadi lan hadi. Çok iyisin tamam. Ölsen de okey. Item bitmeyecek değil mi? Aa bitiyor. Item de bitti. <laughs> Ha, item bitti. Çok mutluyum şu an. Karşı Kai'Sa bitiremez bu item'ı ya. Okey. Vallahi ben aldım geldim. Babacım, supportum beni bırakma, gel buraya. Senle kanka yok edeceğiz burayı, gel. Biz early game'de böyleysek late'de var ya kafa kopartacağız ya, ben size söyleyeyim. Late bile değil hatta, gel kanka gel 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 gel. Hocam selamın aleyküm. Tamam çok iyisiniz. Bu arada şunu fark ettim. Ben bir tık eşeğim. Neden diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar bu senin elemanı W attığı W mü? W olması lazım bu görünmezliği. E atmam lazım. Ben onu unuttum. Haberiniz olsun. Onu yapmak lazım. Tut onu. Hadi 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 hadi. Tamam fena değil de ölmeyelim. Go kanka, başla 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 başla. Ay. Lan bana neden yedirttin onu? Bitkinlik var üstünde. Tam onu aldı. Arkaya dönersen ulti atacağım. Geliyor kardeşim. Şahin uçtu. <laughs> Şahin uçurdun, geldim geldim. Hocam. Hocam. Bak yanıp tutuşuyorum. Sen aldın onları hadi. Help atacağım da sen öldün, okey. E ne yapıyorsun? Hadi gel hadi. Come on man. Come on man. Come on. Tamam ejder dönelim isterseniz. Ejder alo. Tamam sağ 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 gel gel gel. Atlatalım şunu ya. Gelin lan. Vurun vurun vurun. Ben hemen vision patlattım. Hadi Şahin kardeşim uç. E kata. Kendi kiti falan zannetti herhalde bir tık. Tamam çok iyiyiz. Helal. Oto push bir base'e gidelim ya. Oğlum adam ulti atmasın. Kaç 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 kaç. Korktum valla. Kai'Sa gerçekten çok sıkıntılı bir metada şu an ya. Dur cümle çok garip oldu. Kai'Sa şu an gerçekten çok sıkıntı ya. Korkuyorum o yüzden de bir dakika. Hocam beni bırakın. Base'e gitmek istiyorduk, gidemedik vallahi, neyse. Kanka sen bana basarsın. Erik de çıkıyor.
Ağır yara almış bunlar, okey. Ben hemen bir gideyim. 5100, 5000, oha lan. Bu çocuk bizi geçmiş. Şampiyon sıkıntılı. Ben size söyledim. Kayısa gerçekten problem yaratacak da ne yaptınız? Gelsem ulti atardım ya. Alta yardım lazım, ben size söyleyeyim. Attın ultini diyeceğim de ultisi yokmuş. Heal lazım kanka. Help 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 help. Keser miyiz acaba diyeceğim de. Serisinden bir base'e gidelim ya. Şu itemları alalım. Karşımızdaki Kai'Sa kardeşimiz bizimle aynı farma sahip. Vallahi şakaya gelmeyecek bir maçtayız şu an ya. Hata falan yaptığımızda pat diye kaybedeceğiz, farkındayım. Ulti atayım bir tane. Tuttu onu ulti. Oyna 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 oyna. Bitkinlik attım. Çok güzel bubble. Ona da gol. Çok iyisiniz helal. Birazdan ejder çıkacak ama. Al bunu. Önümüze kata çıkabilir diyecektim. Gel kanka. Gel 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 gel. Sen kimi kesiyorsun? Sen kimi kesiyorsun? Şu an imkansız bu ya. İmkansız bizi kesmesi çünkü itemlarımız var arkadaşlar. Hasar zaten o kadar yoktur değil mi? Aynen. Altı pushlayalım bir tur. Sonra ejder'e girelim bence. Toplanın siz de. Red'i alayım ya ben bir. Tamam, Master Jungle'da pardon yukarıda şu an. Free'den ejder verecekler bize şu an, okey. Başla başla başla. Karşı jungle yukarıda çünkü de bir dakika ne oluyor? Lan çık yanımdan. Kefaret lazım.
Çık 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 çık. Oh güzel, okey. Ejder'i de aldık. Devam ederlerse satarlar ha. Biz şu an çok güçlüyüz valla. Bir serisinden daha base'e gidelim. Hatta şunu alacağız. Az kaldı, az kaldı. Tamam. Kesti onu herhalde. Tamam. Baron girelim bence. Baron go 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 go. Gel kankacım. Toplan toplan toplan. Yasuo'cum gitme ya. Neyse gitti. İki kişi kesmiştik ya. Şu an girmek çok mantıklı. Devam devam devam. Vur vur vur. Mid gitmez inşallah değil mi? Tamam, Baron da aldık. Bunlar midde satıyor aslında. Gel bakayım buraya. <laughs> Roket atıyorum lan şu an. Hadi bir penta penta pen. Oğlum gelin lan buraya. Lan ben Ashe oynuyorum. Kaçmayın lan benden. Benim sizden kaçmam lazım. Gelin buraya. Aha. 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 Tak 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 tak. Kankalar çıkın buradan ya. Benim item bitti. Ben base'e gidiyorum hatta. Tamam. Ya biz buradan oyunu bitiremeyeceğiz değil mi? Şu ejder'e girelim bence. Ya kanka 5 kişinin arasına atladın ama senden uzağız ya. Tamam. Bu 1. Bu 2. Bu 3. Hadi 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 hadi. Bu 3. Hani? Nerede 5? Gel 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 hadi 4. Aha 4'te 4. Ben girdim kardeşim bu oyun içine ya. Ben girdim ya. Yok ediyorum ya. Uçtum vallahi gittim. Çok iyiydi ya. 10 numara maç. Kardeşim 10 numara maç. Buff'mış bilmem neymiş falan. Hikaye içindeydik maçın. Taşıdık geçtik vallahi. 23 damga olmuşuz. MVP pat. Kardeşinizle MVP'lik. Serisinden bir like'ımızı atalım.
Herkesin eline sağlık ya. 10 numara maçtı. Maksimum hasar. Hani bazı insanlar Ashe vurmuyor falan diyor ya kardeşim. Bu maçtan sonra artık insanlar Ashe oynayacak ya. Baksana şuna. Ligleri de göstereyim size. Yüksek elo yani. Dümenden bir elo falan da değil. Hatta adam 40'tan kaymış kardeşim. Globalmiş hatta. GG valla.